Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu şekilde bir Tunus işi tasarımım var. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Patiğim bu şekilde hanımlar. İki renkten oluşuyor. Petrol mavisi ve krem olarak yaptım patikli iplerim. Patiğim 37, 36, 37 numaralı ayaklara uygun olarak hazırladım. Vereceğim ölçüler o şekilde. Siz elinizin sıklığına, bolluğuna göre ayarlarsınız yine de. Büyütmek isterseniz bu şekilde 1-2 model yapabilirsiniz fazladan. Küçültmek isterseniz eksiltebilirsiniz. Bu şekilde büyütme küçültmeye uygundur patiğim. Şu şekilde patiğimiz. Tığım damaklı tığ, Tunus tığı diye geçiyor. 2,5 numara. Patiğimizin yapımına hemen geçelim. 22 ilmekle başlıyorum ben zincirle patiğime. Şöyle bir sıkılama ilmeğe atıyorum ilk başta. Bunu saymadan 22 tane ilmek zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane zincirimin üzerinden tığımın üzerine içerisinden ilmekler alıyorum. 22 tane. Şununla birlikte 4, 5, 6, 7, 8, 22 tane ilmeğimizi alalım. 22 tane ilmeğimi aldım tığımın üzerine. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar çıkalım. Sıra sonuna kadar toparladım ilmeklerimi. Şimdi 3 tane ilmeğimi bu renkle yapıyorum tığımın üzerindekiyle birlikte. 2, 3. Öbür ipimi alıyorum. Şimdi bu sırada modelimi yapıyorum. İkinci sıradayız.
Bu şekilde ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi bu şekilde batıp arkaya geçiyorum. Öbür ilmeğimi normal örüyorum. İkinci öbür ilmeğime geldiğimde bu şekilde batıyorum. Şu şekilde batıp arkasına geçiyorum örgümün. Bu ilmeğimi normal örüyorum. Şu şekilde burasına. Şuradan direkt değil. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi bu iki tane ilmeğimi koyu rengimle yapıyorum. Şimdi bir ayrı ip bağlıyorum buraya. İpimin bir içinden çıkarttım ben. Bir de üzerindeki ipi aldım. Bu şekilde siz ayrıyetten bir yumak yapabilirsiniz. Bu şekilde bunu da buraya ekleyelim. İlk baştakini tek, sonra çifter çifter devam ediyoruz. Şimdi bu rengimi alıyorum. Açık rengimle devam ediyorum burada. İlmeklerimi teker teker, çifter çifter pardon, toplayarak devam ediyorum. Koyu rengime geldiğimde bununla devam ediyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi Normal örüyorum düz. Şimdi bu rengimle modelime devam ediyorum. Bu ilk sırada biraz önce düz örmüştük ilmeğimizi. Şimdi bu sırada bu şekilde batıyorum. Öbür ilmeğimi düz örüyorum. Bir önceki sırada bunu batmıştık içinden. Şimdi bunun üzerinden alıyoruz. Bir sırada öyle, bir sırada bu şekilde. Şimdi bunu içinden alıyorum. Yani bir önceki sırada karnından battığımız ilmeklerimizi şimdi üstünden aldık. Şimdi öbürküleri içinden alıyoruz. Bu şekilde. Şu iki ilmeğimi de buraya geldiğimde bu ipimle devam ediyorum. Beyaz ipime geldiğimde şununla örüyorum. İlk baştakini tek, sonrakileri ikişer ikişer sıra sonuna kadar toplayalım ilmeklerimizi. Tekrar başa kadar topladım. İlk baştaki renkli olan 3 tane ilmeğimi ördükten sonra tekrar öbür ipimi alıyorum. Biraz önce karnından aldığımız ilmeğimizi şimdi üzerinden alıyoruz. Bu sırada şimdi öbür ilmeğe bu şekilde bir sırada ilk baştakini düz örüyoruz. Bir sırada karnından alıyoruz. Buraya geldiğimde buradaki ipimle devam ediyorum. İki ilmeğime.
Öbür ipimi aldım. Bununla devam ediyorum. Şimdi bu sırada bununla tekrar yapıyorum modelimi. Biraz önce karnından batmıştık ilk ilmeğimizi. Şimdi ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Yok pardon, biraz önce düz örmüştük. Şimdi karnından batıyoruz. Belli oluyor zaten. Kısa olduğu zaman bu şekilde yapıyoruz ilmeğimizi. Uzunun üzerinden alıyoruz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok kolay, çok basit ve güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Bu şekilde 32 sıra örüyorum. 32 sıra toplam ördüm. Burun kısmına gelelim. Modelimiz bu şekilde. 32 sıra toplam yapalım. 32 sıra ördükten sonra geldim ben burun kısmına. Şimdi burun kısmında bu açık rengimle yapıyorum. Aralarda bir sıra, sıra başında, dilimlerin başında modelimi yapıyorum. Bu şekilde. Şu 3 tane ilmeğimi koyu rengimle devam ediyorum. Beyaz ipimle devam ediyorum. Düz en son sıramı modelimi koyu açık rengimle yaptım. Eksiltme yapmadan burun kısmı, pardon, eksiltme yapıyorum. Burun kısmına geldim. Eksiltme yapacağım. İki tane ilmeğim kaldığında örmeden geri dönüyorum. Bu iki tane ilmeğimi örmeden geri dönüyorum. Bu rengine devam ediyoruz kenar kısmına. Bu renge geldiğimizde bunu alıyorum. Burada bir şöyle ilmek şeylerimi, iplerimi çaprazlama değiştiriyorum ki arada açıklık olmasın diye. Şurada gerek olmadı.
Devam ediyorum. İki ilmeğim kalıncaya kadar tekrar yine iki ilmeğimi bıraktım. Geri dönüyorum. Bu şekilde eksiltmemiz hanımlar burun kısmında devam edelim bu şekilde. 8 tane ilmeğim kalıncaya kadar ikişer ikişer eksiltmeye devam ettim bu şekilde. Bu 8 tane ilmeğimi de geri geri topluyorum. Şimdi bu sırada bu ipimle devam ediyorum. Eksiltmiş olduğum yerlerden ilmek alıyorum. Aynı zamanda örneğimi yapıyorum hanımlar. İlk baştaki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde ilk baştakini ördüm. Sonra içinden alıyorum. Bir tane normal, bir tane içinden alıyorum. Bir tane normal modelimi buraya da uyguluyorum. İki sıra olarak bu şekilde. Bu sıramız bu şekilde. Eksiltme yok bu sırada. Bir sonraki sırada eksiltme yapıyoruz. Bu iki ilmeğimi de düz örüyorum. Şu ipinizi ister yukarıya kadar yürütün, isterseniz kesin, sonra tekrar bağlayın. Ben yürütüyorum. İlmeklerimi geri geri topluyorum sıra sonuna kadar. Şimdi gene 2-3 tane ilmeğimi koyu rengimle ördükten sonra açık renk ipimi alıyorum. Bununla devam ediyorum. Bir sıra daha model yapıyorum. Bir önceki sırada üzerinden örmüştük bu şekilde. Şimdi böyle içinden alıyoruz. İkinci sırada bunu üzerinden aldık. Öbür ilmeğimizi karnından. Bu sırada bu şekilde devam ediyor. İki tane eksiltme yapacağız. Sıra sonuna geldiğimizde hanımlar. Her sıra başında modelimizi iki sıra yapıyoruz. Sıra dediğim her sıra dediğim her dilim başında.
Buraya geldiğimde bu şekilde yine alıyorum. 2 tane ilmeğimi örmeden dönüyorum. Sıra sonuna kadar toplayalım. 3 tane ilmeğimi yine koyu rengimle örüyorum. Beyazımla devam ediyorum. Düz devam ediyorum bu sefer model yapmadan. 2 tane eksiltme yapacağız yine. Birinci dilimimiz oluştu. İkinci dilimimizdeyiz şu an. 2 tane örmeden geri dönüyorum. Bu şekilde ikişer ikişer eksilterek 8 ilmek kalıncaya kadar devam edelim. Ben patiğimi 5 dilim olarak hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane dilimim, 4 tane modelim var. Bu şekilde yapalım. Şurada buluşalım tekrar. Patiğimin burun kısmını 5 dilim olarak yaptım. İkişer ikişer eksilttim. 8 ilmek kalıncaya kadar geldim. 8 ilmeğimi geri geri şimdi topluyorum. 3 tane renkli ipimle ördükten sonra beyaz ipimi tekrar alıyorum. Beyaz ipimle bu sırada düz devam ediyorum. Patiğimin öbür yüzüne geçtim. Modeli öbür yüzüne uygulayacağız bu sefer. İlk sıramızı düz yapıyoruz. Artık eksiltme yapmıyoruz. Bu iki ilmeğimi de bu rengimle yürüttüm ben arkadan bu ipimi. Bununla devam ediyorum burada. İlmeklerimizi geri geri kendi renkleriyle toplayalım hanımlar. Toplayalım ilmeklerimizi. Şu 3 tane ilmeğimi ördükten sonra bu ipimle devam ediyorum. Modelimi yapıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bu şekilde tekrar batıyorum. Modelimi yapıyorum bu yüzüne de. Şuraya çok dikkat edin. Bak bu şekilde bakın değil hanımlar. Şu şekilde giriyorum. Bu şekilde arka tarafına çıkıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Şu şekilde değil. Buradan değil. Buradan girip buradan çıkıyorum.
Şu şekilde yaparsanız model oluşmaz. Modeli bu yüzüne de uygulamış oluyoruz. Bu şekilde 32 sıra yapalım hanımlar. Şu ilk yaptığımız beyazla birlikte, ilk sırayla birlikte 32 sıra tamamlayıp gelelim. Geri geri toplayalım ilmeklerimizi. 32 sıra yapalım tekrar. İlmeklerimi toparladım geri geri. 32 sıra yapalım dedim ama şu ilk açık rengi de göstereyim. Ondan sonra tam anlaşılsın. Ondan sonra 32 sıra yapalım. Gelelim. Şu ikinci sıramda aynı bir ilk baş şeyde yaptığımız gibi daha önce ilk ilmeğimizi düz örmüştük. İkinci sıra şeyde sıramızda karnından aldım. Bir o şekil bir o şekil alıyorduk. Bir sırada düz, bir sırada karnından ilk baştaki ilmeğe. Bu sırayı da göstermek istedim. Şurada yanlışlık yapmışım. İkisini de karnından almışım. Orayı düzelteyim. Tekrar geldim. Tekrar gösteriyorum. Bir öncekini düzelttim. Demiş olduğum gibi ilk baştaki ilmeği bu sefer karnından aldık. Öbürünü düz ördük. Bir önceki sırada ilk baştaki ilmeğimizi düz örmüştük. Modelimiz bu şekilde hanımlar. 32 sıra modelimizi yapalım. Gelelim. Patiğimi 32 sıra ördüm. Modelimi uyguladım. Son sırada da modelimi uyguladım. Patiğimi kapatıyorum. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde ilmeklerin içinden geçirerek sıkmadan örgümüzü, patiğimizi yan bölümlerini bitirelim. Bitirdim, sıra sonuna kadar bir zincir çekiyorum ve kesiyorum iplerimi. Sonra bu ipleri içine yediriyoruz. Burnu yapalım beraber patiğimizin. Patiğimiz bu şekilde oldu. Yan kısımları.
Patiğimi ortalıyorum ben tam bu şekilde ortaladıktan sonra hanımlar, patiğimizi ortaladıktan sonra 5 tane dilimimiz vardı. Tam orta dilimden 10 ilmek çıkarıyorum ben. Bu şekilde bir ilmek atıyorum. Tam ortadaki diliminden 10 ilmek ayarlıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ilmeğimiz oluştu. İlmeklerimizi geri geri toplayalım. İlmeğimi bıraktım. Yandaki yuvadan bu şekilde alıyorum. İlmeğim içinden geçiriyorum. 10 tane ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Şunu saymıyorum. Tabi patiğimin tabanını yapıyorum. Şu ilmeğimi de ördüm. 10 tane ilmeğimi örmüş oldum. Şu kenardaki yuvadan batıyorum. İlmek alıyorum ve onunla birlikte ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde taban yapımımız. Üçünü birlikte ördüm. Sonunda tekrar aynı işlemi yaptım. Kenardan battım. İlmek çıkarttım. İkisini birlikte, ikisini birlikte topluyoruz. Buradakinden ilmek alıyorum. Her seferinde 10 tane ilmeğimiz olmasına dikkat edelim. Eksiltmeyelim, çoğaltmayalım. İpim petrol mavisi, lacivert gibi duruyor. Ama petrol mavisi. Bu şekilde taban yapımız devam ediyor. Devam edelim bu şekilde. Bitirelim patiğimizin tabanını.
Şu şekilde. Bu şekilde tabanımızı yapalım ve bitirelim. Burada bir iki tane ikişer, dört tane eksiltmem oldu benim. Siz eksiltmeyebilirsiniz isterseniz. Patiğimin burasına geldim. Arkadaşlar burada bir iki tane eksiltmem olacak. Şöyle eksiltiyorum. Bir de bu tarafa geldiğimde eksiltiyorum. İkisini birlikte alıyorum. Bu sırada tekrar eksiltme yapıyorum. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Patiğinizi ağzı geniş olmazsa, ayağınıza uygun olursa yapmadan da bitirebilirsiniz. İkisini birlikte aldım bu tarafta da. Eksiltmemiz bu şekilde. Bir sıra daha örüp bitiriyorum. Son sırada bitti. Şimdi şu şekilde kapatıyorum örgümü. Kenar tığlamasına geçeceğiz. Bu şekilde topuğunu kapattım. Şimdi kenar tığlamasını yapıyorum. Şu şekilde alıyorum. Sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde bir görünüm oluyor. Patiğimizin kenar tığlamasında şöyle göstereyim yakından. Şu şekilde delik delik oluyor. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Buradaki şu kanatlarına, tek kanadına batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Patiğimizi bitirelim.
Şu şekilde oluyor tığlamamız. Kenar tığlamamı bitirdim. Bu şekilde sonuna geldim. Şurayı yapmıyorum kenar tığlaması. Topuk kısmında kesme yaptığım yerde böyle birleştirip bir zincir çekip bitiriyorum. İpliğimiz içine çekiyoruz. Patiğimiz bu şekilde oldu. Patiğimiz bu şekilde oldu. Bitti. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı ve paylaşmayı, videolarım devamı için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayalım yeni videolardan haberdar olmak için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.